Beşeri faktörler, ülkelerin farklı gelişmişlik özelliklerine sahip olmasında doğal kaynakların kullanımı, sermaye, eğitim, teknoloji ve nitelikli iş gücünün varlığı gibi unsurlar önemli bir yere sahiptir. Bu faktörler ülkeler, hatta aynı ülke içindeki bölgeler arasında gelişmişlik seviyesi açısından farklılıklara neden olur. İngiltere, Almanya, Japonya ve Norveç gibi ülkelerde eğitim seviyesinin yüksek olması, sağlık hizmetlerinin kaliteli olması, enerji ve ulaşım gibi altyapı yatırımlarının yeterliliği, nitelikli iş gücünün varlığı bu ülkelerin gelişmesi üzerinde belirleyici olmuştur. Bu özelliklere sahip ülkelerde kişi başına düşen milli gelir ve yaşam standartı oldukça yüksektir. Ülkelerin ekonomik yatırımları yapabilmesi için sermayeye ihtiyacı vardır. Ham madde kaynaklarını işletme veya dışarıdan temin etmek, ulaşım altyapısını güçlendirmek, sanayi tesislerini kurabilmek için sermaye kullanılır. Üretilen mal ve hizmetlerin kazanca dönüştürülebilmesi ve ülkelerin kalkınması pazar olarak adlandırılan tüketim merkezlerinin kullanması ile gerçekleşir. Ülkelerin ekonomik gelişmişliğinde doğal ortam şartlarının ve beşeri faktörlerin elverişli olması etkili olmuştur. Günümüzde bazı ülkeler bilim ve teknolojik gelişmeler sayesinde doğal ortam şartlarının olumsuz etkisini azaltarak ekonomik gelişme göstermiştir. Japonya'nın Kobe şehri dağlık bir bölgede, dar bir kıyı şeridinde kurulmasına rağmen kıyı alanları doldurulmuş, bu alanlara sanayi tesisleri, yerleşme ve liman kurulmuştur. Sermaye, bilim ve teknoloji gibi beşeri faktörlerin etkisiyle ekonomik gelişme sağlanmıştır. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin karşılaştırılmasına bakalım. Bir tarafta gelişmiş bir ülke olarak ABD'nin New York şehri, bir tarafta da gelişmemiş veya gelişmekte olan Nepal'ın Nagarkot şehrini örnek vereceğiz. Gelişmiş olan ülkelerin özellikleri nelerdir? Gelir dağılımı daha dengelidir. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Nüfusun büyük bir bölümü sanayi ve hizmet sektöründe çalışır. Tarımda çalışanların oranı azdır. Nüfus artış hızı düşüktür. Sağlık ve eğitim hizmetleri gelişmiştir. Altyapı gelişmiştir. Tarımda modern yöntemler kullanılmaktadır.
Gelişmekte olan ülkelerin özelliklerine bakacak olursak, gelir dağılımı dengesizdir. Kişi başına düşen milli gelir düşüktür. Nüfusun büyük bir bölümü tarım sektöründe istihdam edilir. Nüfus artış hızı yüksektir. Sağlık ve eğitim hizmetleri yetersizdir. Altyapı yetersizdir. Tarımda atadan gördükleri ilkel yöntemler kullanılmaktadır. Evet, gelişmiş olan ülkelerin özelliklerine devam ediyoruz. Araştırma geliştirme faaliyetlerine ayrılan kaynak oldukça yüksektir. Doğum ve ölüm oranları düşüktür. Kentsel nüfus fazladır. Nitelikli iş gücü azdır. Okur yazarlık oranı oldukça yüksektir. Teknolojik imkanlar fazladır. Toplumun geneli çekirdek ailelerden oluşur. Gelişmekte olan ülkelerin özelliklerine devam edecek olursak, araştırma, geliştirme faaliyetlerine ayrılan kaynak düşüktür. Doğum ve ölüm oranları yüksektir. Kırsal nüfus fazladır. Nitelikli iş gücü azdır. Okur yazarlık oranı düşüktür. Teknolojik imkanlar azdır. Toplumun geneli geniş ailelerden oluşur. Evet, Japonya ve Nijerya'nın özelliklerine bakıyoruz 2017'de. Japonya'nın nüfusu 127 milyon 484 bin. Yüz ölçümü 377.899 kilometre kare. Konuşulan dil Japonca. Gayri safi milli hasıla, yani ülkenin gayri safi milli hasılası 4,9 trilyon dolar. İnsani gelişme endeksi 0,903. İnsani gelişme endeksi sıralamasında 17. sırada yer almakta. Nijerya'ya bakıyoruz. Gelişmiş olan ülke Japonya söyledi. Gelişmekte olan Nijerya'nın özelliğine. Nüfusu 190 milyon 886 bin. Yüz ölçümü 923.768 kilometre kare. Konuşulan dil İngilizce. Gayri safi milli hasıla 521,8 milyar dolar. İnsani gelişme endeksi 0,527. İnsani gelişme endeksi sıralamasına bakacak olursak 152. sırada yer almakta. Evet, gelişmiş ülke ile gelişmekte olan ülkenin karşılaştırmasını kısaca yaptık. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz.